Elinin altında 600 televizyon kanalı var. Yerel ve ulusal 600 Türkiye çapında. Bu yetmiyor ona ama. Bak dün isim vererek medya patronlarını tehdit ediyor. Niye? 3-4 dakika HDP'yi gösteriyorlar diye. İlle HDP'nin sesi televizyonlarda, gazetelerde duyulmayacak. Hepsi ille de beyefendinin kölesi olacak. Hepsi ille de beyefendiye çalışacak. Beyefendi hapşırsa tamamı canlı yayın yapacak. Öbürü öksürse anında canlı yayına geçirecekler. Ya niye korkuyorsun, niye? Sesimiz halka ulaşacak niye? Niye korkuyorsun? Ben kendisine Cumhurbaşkanı adayıyken de çağrı yaptım. Gel dedim, beraber televizyona çıkalım. Değil mi? Hala söylüyorum. Bak istersen, ister Ahmet Hoca, ister ikiniz birlikte yanınıza da 100 tane danışmanınızı alın, gelin canlı yayına çıkalım. Bir defa 2 saat canlı yayında tartışalım. Ondan sonra sana söz veriyorum. Miting yapmayacağız. Televizyonlara çıkmayacağız. Hiç kimse bizi yazmasın, göstermesin. Ondan sonra gidip evimizde oturacağız. Halk kararını versin. Ama 2 saat gel beraber canlı yayında tartışalım. Memleket herkesin ne mal olduğunu anlasın ya. 2 gün geçti aradan, bugün 3. gün. Ülkenin Cumhurbaşkanı Adana, Mersin teşkilatlarımızın alçakça bombalanmasını henüz kınamış değil. Üzüntüsünü, geçmiş olsun dileklerini henüz bildirmiş değil. Kendisi çok tarafsız ya. Kendisi dünyanın en tarafsız cumhurbaşkanı ya. HDP'nin havaya uçurulması umurunda değil. Eminim seviniyordur, seviniyordur. Şimdi ona kalsa inşallah HDP komple havaya uçar da kurtulurum bu beladan diyordur. Cumhuriyet Gazetesi HDP parlamentoda AKP'yi dışarıdan destekleyecek demiş. Hayır. Net olarak söylüyorum, ne dışarıdan ne içeriden AKP'yi desteklemek gibi bir düşüncemiz asla yok. Benim ağzımdan da öyle bir cümle çıkmadı. Umut ediyorum Cumhuriyet Gazetesi bu yanlışı düzeltecektir.